Müge Anlı Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleniyor. Müge Anlı'nın sevgilisi Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir, kaç yaşında? Müge Anlı yirmi Haziran Pazartesi tarihli canlı yayında evleneceğini açıkladı. Müge Anlı yaptığı açıklamada evlenmeye karar verdim. Herkes evleniyor. Çok abartacak bir şey yok bence. Ama mutlu olacağınızı biliyordum ifadelerine yer verdi. Açıklama sonrasında Müge Anlı'nın müstakbel eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir? Kaç yaşında? Nereli? Soruları merak konusu oldu. İşte merak edilen bütün bilgiler bu videoda. Müge Anlı Tatlı Sert programında evleneceği kişinin adını söyleyerek müjdeli haberi verdi. A T V ekranlarında seyirci ile buluşan Müge Anlı programın açılışında evleneceğini duyurdu. Sosyal medyada birbirlerine çok yakıştırdıkları vurgulanan çift için tebrik mesajları yağdı. Peki Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir, nereli ve ne iş yapıyor? İşte Müge Anlı'nın müstakbel eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun hayatı hakkında merak edilenler. Müge Anlı evlilik kararını şu açıklamalarla dile getirdi. Bugün kendimle ilgili bir haber vereceğim. Aslında cuma günü verecektim bu haberi ama ne yazık ki o kadar yalan yanlış haberler çıkıyor ki ben zaten hiçbirine cevap vermem. Hiç muhatap almıyorum kimseyi kendime. Siz beni izliyorsunuz, kötü yazanlara söylüyorum, yazıyorsunuz, sizi okumuyorum. Cuma günü vermeyi düşünüyordum bu haberi ama bugün vermeyi daha uygun gördüm. Sevgili dostlar, beni yıllarca evinizde misafir etmekle kalmadınız, ailenizin bir ferdi olarak da kabul ettiniz. Bu yüzden de kendimle ilgili sizleri de mutlu edecek bir haberi ilk ağızdan duymanızı istedim. Evlenmeye karar verdim. Herkes evleniyor. Çok abartılacak bir şey yok bence. Ama mutlu olacağınızı biliyordum. Dualarınızı almak istedim. Müstakbel damatınızın adı Şinasi Yüzbaşıoğlu. Kendisi devlet memuru. Çok da saygı duyduğum bir mesleği var. Siz her zaman benim özel yaşamıma saygı duydunuz. Bu kararıma da saygı duyacağınıza ve mutluluğum için de dua edeceğinize eminim. Müge Anlı, İstanbul Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini açıkladı. Şinasi Yüzbaşıoğlu iki bin yirmi bir yılında İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne atanmıştır. Daha önce Adana Emniyet Müdürlüğü'nde de görev almıştır. Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun hayatı ile ilgili detaylı bilgi geldiğinde haberimizden ulaşabilirsiniz.
Sosyal medyada yer alanlara göre Müge Anlı ile Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun yirmi beş Haziran'da İstanbul'da sade bir törenle evleneceği ortaya çıktı. Peki Müge Anlı kimdir? on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğan Müge Anlı, Türk televizyon sunucusu ve gazetecisidir. Müge Anlı, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olmuştur. Yüksek lisansını ise Kadir Has Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde hukuk üzerine yapmıştır. Televizyon hayatına ilk olarak magazin alanında başlayan Müge Anlı, diğer bir magazinci Şenay Düdek ile yaptığı Dobra Dobra adlı magazin üzerine sohbetlerin olduğu ve konukların ağırlandığı bir program yaptı. Bir sezon birlikte program yaptıktan sonra aynı programa Şenay Düdek ile Cenk Eren, Müge Anlı ise Pakize Suda ile farklı kanallarda devam etti. Yine Tatlı Sert'in dışında iki bin on televizyon sezonunda daha önceden Sinan Çetin'in yapmış olduğu Film Gibi adlı programla aynı formatta bir programı sundu. Müge Anlı ile Mektubunuz Var adlı programda yaşadığı çeşitli olaylardan dolayı yakınlarıyla görüşemeyen, onları bulamayan kişiler konuk edildi.